Sayısız ödülün sahibi Arjantinli milli futbolcu ve sadece formasını giydi. Dünya devi Barcelona'nın değil, tüm dünyanın efsaneleri arasına adını şimdiden yazdırmayı başarmış olan Lionel Messi'yi sevmeyenimiz yok. Kimilerine göre o bu dünyadan değil. Yaptığı çalım ve sahada gösterdiği performans adını şimdiden tarihe yazdı. Peki Messi futbolculuktan kazandığı paralar ile nasıl bir hayat sürdürüyor? İşte bu videoda bunun cevabını bulmaya çalışacağız. Videoyu beğenip ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Messi bin dokuz yüz seksen yedi yılında Arjantin'in Rosario şehrinde fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. O yüzden çocukluğunun da etkisiyle yalnız bir hayat yaşamayı daha çok seviyor. Messi takım arkadaşlarına bile mesafeli bir isim. Ancak ailesine olan bağlılığı şüphesiz tartışılmaz. Küçüklüğünden beri aşık olduğu kadınla evlenen Messi şu an mutlu bir hayat yaşıyor. Annesine de sürekli sahip çıkan Messi'nin menajerliğini de babası yapıyor. Pek çok şirket ve reklam anlaşmasına imza atan Messi şu an dünyanın en çok kazanan futbolcularının başında yer alıyor. Söz konusu para olunca yaptığı harcamalar da gören herkesi şaşırtmaya yetiyor. Öyle ki satın aldığı lüks bir jeti bulunuyor. Embraer Legacy altı yüz elli adlı bu jetin değeri yirmi beş milyon pound. Messi kullandığı lüks arabalar ise gören herkesin hayalini süslemekte. Birkaç arabasıyla birlikte Barcelona'nın dışında büyük bir yeşil arazi üzerinde bulunan bir konakta yaşayan Messi çoğunlukla ailesine vakit ayırıyor. Messi Arjantin'de doğup büyüdüğü evi de satın almayı ihmal etmemiş. Yıldız oyuncu kimse yaşamasa da eski evini satmayı asla düşünmüyor. Pek çok insanın hayalinde bile göremeyeceği paraları bir senede kazanan Messi, sahip olduğu arabalar ve evleriyle de adeta parmak ısırtmaktadır. Messi'nin şu anda evin sahip olduğu değerin yaklaşık dört milyon euro olduğu belirtiliyor. Yeni çıkan bir bilgi ise duyan herkesi şok etti. Barcelona'daki havayolları şirketleri Lionel Messi'den dolayı büyüyemiyor. Çünkü kentten kalkış yapan uçakların süperstar Messi'nin evinin bulunduğu yerin üzerinden uçuş yapmaları yasak. Avrupa'nın en işlek havalimanlarından birine sahip olan Barcelona Havalimanı'nın Gaba bölgesinde yaşayan Messi'nin evine sadece on kilometre uzakta. Uçakların kalkış için alternatif bir yol bulamadığını belirten Prieto, böyle bir karar dünyanın hiçbir yerinde alınamaz. Uçaklar uçamıyor çünkü orada Messi'nin evi var. Bu durum şirketlerin büyüme planlarını bile etkiliyor ifadelerini kullandı. İlk başta dediğimiz gibi Messi gözlerden uzak bir şekilde ailesiyle lüks şekilde takılmayı daha çok seviyor. Sessiz ve sakin bir yaşam tercih eden Messi, matkap sesinden ziyade metrelerce havada uçan uçak sesinden bile rahatsız oluyor. Barcelona kulübünün güçlü lobisi sayesinde orada yaşadığı sürece uçuş yasağının devam edeceği görünüyor. Dünyada eşi benzeri olmayan bu yöntemin amacı sadece Messi'nin daha rahat olması için. Eğer siz de ünlü bir futbolcu olsaydınız muhtemelen bu karar sizin için de geçerli olabilir.
Messi'nin eşi de insanlardan uzak lüks takılmayı seviyor. Instagram hesabında paylaştığı fotoğraflar da yalnız ve ailesiyle birlikte evde çekilen karelerden ibaret. Genelde eşiyle fotoğraflanan Messi'yi çılgın partilerde veya kadınlarla eğlenirken görmek imkansız. Mütevazi bir hayat yaşasa da uçaklarla ilgili titizliği herkesi şok etti. Peki Messi'nin bu lüks hayatı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.